Sevgili XT5, XH2, XH2S, XS20 ve X100VI kullanıcıları. Tekrardan bir AF güncellemesi var. Evet, geçtiğimiz Nisan ayında fujifilm bir AF güncellemesi paylaşmıştı. Ancak orada yapılan incelemelerde, daha doğrusu kamerayı bir ay kadar falan kullandıktan sonra dünya genelinde bu AF'nin aslında performansla ilgili çözümlerden çok daha fazla problem yarattığına dair bir takım şikayetler geldi. Hatta ben de bir güncelleme videosu yapmıştım ve güncelleme videosunu paylaştıktan sonra bir ay içerisinde otofokusla ilgili özellikle daha fazla problemle karşılaşmaya başladım. Bizim yaşadığımız daha büyük problemlerden bir tanesi, eminim bundan hepiniz muzdaripsinizdir. Kamerada, daha doğrusu LCD ekrana baktığımızda göz takip açık olduğunda kamera aslında bize netlemenin yapıldığını söylüyordu. Fakat fotoğrafı Lightroom'a, Photoshop'a getirdiğiniz zaman editlemek için baktığınızda aslında gözdeki AF problemlerinin çok daha büyük olduğunu, netliğin hiç olmadığını görüyordunuz. Yani kamera aslında netleme yaparken bize bir nevi yanlış bir bilgi veriyordu. Şimdi bu son yapılan güncelleme ile birlikte, daha doğrusu dün gelen bu güncelleme ile birlikte bu sorunların çözüldüğünü iddia ediyorlar. Ben şu an güncellemeyi çok yakın zamanda yaptım. Çok fazla tecrübe etme şansım olmadı. Tam olarak Fujifilm'de neden öyle oluyor bilmiyorum ama X-T4'te de bunu yaşamıştım. Kamerayı ilk satın aldığımda kamera çok iyi çalışıyordu. Fakat bir süre sonra kamera bir güncelleme aldı ve otofokus daha kötü çalışmaya başladı. Geçtiğimiz aylarda gelen Kaizen güncellemesi de yeni AF modları tanıttı bize. Fakat ben performansından belli bir süre kullandıktan sonra o kadar memnun kalmamıştım. Şimdi bu AF probleminin tamamen çözüldüğünü söylüyorlar. Sizlerin de bu güncelleme konusunda bilgi sahibi olmasını istedim. Eğer aşağıda belirttiğim kameralar sizlerde de varsa bu güncellemeyi yaparak AF ile ilgili sorunlar ne derece çözülmüş, bunlarla ilgili videonun altına geri bildirim yapmayı lütfen unutmayın. Fuji'nin yetkilileri de aynı zamanda bu güncellemeleri ve yorumlarınızı takip ediyor olacaklar. Ve bu güncelleme maalesef ki tekrar X-Trans 5 sensöre geldi. Bunu tam bilemesem de sanıyorum X-T4'e yönelik olarak sensör buna çok fazla imkan sağlamadığı için bu güncellemeleri artık X-T4 ve 4. nesil X-Trans sensörler büyük ihtimalle alamayacak. Bir diğer güncelleme ise yeni film simülasyonu, bu bahsettiğim kameralara da geldi. Reala Ace, Fujifilm'in açıkçası benim Fuji X Weekly'den bir süredir tecrübe ettiğim, deneyimlediğim bir film profiliydi. Şimdi bu film profili kameralarımıza otomatik olarak eklendi. Direkt güncellemeyi yapıyorsunuz ve film simülasyonları kısmında Reala Ace'i görebiliyorsunuz. Bunu X-T50 gibi yeni kameralarına zaten direkt olarak dahil etmişlerdi. Ancak bizim kameralarımıza güncelleme ile birlikte sunmayı daha doğru buldular. Reala Ace ile ilgili biraz böyle araştırma yaptığımda, ben ilk kullandığımda cilt tonları ile ilgili özellikle çok iyi iş çıkardığı ile ilgili bir dönüt almıştım.
Bu galiba bizim kullandığımız Provia'dan, yani standart Provia'dan biraz daha böyle renk doygunluğu fazlaydı. Ama Velvia kadar da mesela çok satürasyonu fazla olmayan bir renk profili. Ben de onu yaklaşık olarak dünden beri böyle bir iki saat kadar deneyimleme fırsatı buldum. Enteresan geldi, farklı geldi. Hala kameranın 2 yıllık olması ama sensörden dolayı düşünülüyor olmanız güzel bir detay yani. Eğer bu yeni renk profiline de ulaşmak istiyorsanız güncellemeyi yapmayı unutmayın. Bugünkü videoyu biraz kısa tutmak istedim. Özellikle bu güncelleme bildirimlerini sizlere geçmek istiyorum. Çünkü bazıları sizlere kullanıcı olarak mail de atılmıyor. Web sitesine bakmanız veya düzenli olarak sosyal medyadan Fujifilm'i takip etmeniz lazım. O yüzden bugünkü videoyu çok kısa tutmayı tercih ettim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.